Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen yani hani hemen dükkandan göstereyim. Yeni gelen hemen siz de görmüş olursunuz. Dükkana bir girerse canım benim. Yeni gelen ay yılı ödüllerini alacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Ve arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar videoların gelmemesinin sebebi okul başladı ve ödevler yani yığılıyor etrafta. Tabii ben biriktirmiyorum, ödevleri yapıyorum. Bir yandan test çözüyorum, bir yandan ödev yapıyorum. Ve size de şu an bir vakit ayırayım dedim. Videoyu beğenip like atarsanız ve kanala abone olursunuz dediğim gibi çok sevinirim. Ve hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yeni ay yılı ödülleri 8 tane star hediyesi veriyor. Bu benim için çok iyi. Hatta benim 4 tane falan hesabım var. Yani toplam kaç ediyor hatırlamıyorum şu an. Açıklama kısmını yazarım. Hesapladıktan sonra hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle birinci hesabımızda star hediyesi açalım hemen. Şöyle hemen gelsin. Evet. Bundan ender çıktı. Tamam. Şöyle biraz kasıyor arkadaşlar. Çünkü arka arkaya 8. Gizemli çok iyi. Çok iyi gizemli. Ne geliyor? Oo yes, Carl'ın Goblin kıyafeti geldi. Çok iyi, çok iyi Goblin Carl. Carl çok iyi arkadaşlar. <laughs> Biraz ufaktan kasma oluyor çünkü arka arkaya 8 tane tablet kaldıramıyor tabii ki de. Şöyle açmaya devam edelim. Süper Ender. Niyeyse bir tane gizemli gelip diğerlerine hep Ender geldi. İnşallah açtığım hepsinde efsanevi gelir. Rare. Yani Ender. Devam edelim açmaya arkadaşlar. Yine Rare yani Ender. Niyeyse sadece bir tane gizemli çıktı. Ondan da Süper Ender. Çok yani çok şey gizemli ya da ne bileyim efsane bir şey çıksa neyse bitti arkadaşlar. Hemen arkadaşlar diğer hesabımızda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geldim. Diğer hesabımdan da hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen yeni ay yılı ödülleri. 8 tane star hediyesi. İnşallah bundan efsanevi çıkar. Çıkmazsa da iki tane sonraki iki tane hesabımızdan çıkarmaya çalışırım. Süper Ender. Bir şey çıkmadı. Yavaş yavaş açmayacağım çünkü zaten yani 8 tane var. Ve diğerlerini de açmam lazım. Hemen devam edelim. Süper Ender. Bundan da niyeyse Süper Ender çıkıp çıkıp duruyor. Süper Ender bu sefer.
Devam edelim arkadaşlar. Destansı. Destanstan para çıktı sanırsam, evet. Destansı yine. Yine para çıktı ya da güç puanı. Aa, bu sefer Frank'in emojisi açılmış. Ender çıktı. Evet. Hemen devam edelim. Hadi. Ah be, yine Ender çıktı. Neyse arkadaşlar. Brawl Stars sağ olsun. Ender Ender verip verip duruyor. Açıyorum ama yani efsanevi yok. Galiba evet. Bir sonraki arkadaşlar şeyde görüşürüz hesapta. Bir sonraki arkadaşlar hesapta yine şimdi açacağız star hediyemizi. Sonraki hesapta son hesap olacak. Sonra biraz da ya ana hesabımdan oynarız biraz. Hemen şey yaparız. Kupa falan. Kupa falan kasamayız ama çok. Şöyle Ender. Klasik. Çok fazla kasıyor. Çünkü arkada yani bekleyen 7 tane daha. Hatta şimdi 6 oldu. Bekleyen star hediyesi var. O yüzden çok fazla kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Süper Ender. Ne çıkıyor? Güç puanı. Diğerini açıyorum, Ender. Şaşırttı beni. Çünkü hepsinden Ender çıkacak. Aa, destansı. Ne çıktı? Para çıktı muhakkak. Ha, güç puanı çıkmış. Süper Ender. Bu ne ya? Bu hesaptan hiç herhalde bir şey çıkmadı. Destansı. Bir şey geliyor. Karakter mi geliyor? Ne geliyor? Rosa geliyor arkadaşlar. Buradan karakter Rosa'yı çıkardık arkadaşlar. Çok güzel. Hemen devam edelim Ender. Muhakkak çıkmayacak. Çünkü karakter çıkardık zaten. Ve zaten de bitti arkadaşlar. Hemen diğer hesapta görüşürüz. Dördüncü hesabıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bizim, yani benim son hesabım. Ve bu son hesaptan da ümitli bir şey çıkmazsa artık yani gerçekten bir şey diyemeyeceğim. Hemen açalım arkadaşlar. Şöyle geldi. Gelsin gelsin hadi hadi. Hı. Ender, Süper Ender çıktı. Normal destanstan karakter çıkarmak çok zor ama ben çıkardım. Destansı çok iyi. Karakter gelmiyor. Güç puanı ya da... Aa, mücevher verdi ilk defa. İlk defa bu hesapta mücevher verdi. Ender'den açalım. Kredi verdi. Aa, Jackie açılmadı ama. Süper Ender. İlk defa kredi ve mücevher verdi. Çok iyi. Bu hesapta ilk defa ben bunları çıkardım. Süper Ender. Hiç gizemli ya da efsane bir şey çıkmayacak sanırsam. Çok hayal kırıklığına uğrattı bu beni. Baksanız arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı adam akıllı.
Gerçekten hiçbir şey çıkmadı adam akıllı. Destansı bile çıkmadı. Aa, bitti ki. Star hediyesi bitti. Çok saçma. Abi bir tek normal kendi hesabımda çıkartabildim arkadaşlar. Ve bu da bu kadardı arkadaşlar. Hemen ana hesabıma gidip biraz daha maç girelim. Hemen arkadaşlar ana hesabıma geldim ve ben şu an çıkardığım Goblin Carl'la beraber oynayacağım. Zaten bunda da görevim vardı. Şöyle hemen yeni etkinlikleri gelen etkinlikleri toplayalım. Çift gireceğim. Hatta tek gireyim. Çünkü görevim var. Carl da zaten çok fazla rütbe değil. O yüzden benim işim kolay olacak arkadaşlar. Ve hemen girelim Brawl Stars'a. Kadro güzel. Bir tek Max, Bibi, bir de Rico, bir de bir tane karakter vardı. Bir şeydi, hatırlamıyorum şu an. Göremedim. Hayır hayır, hayır. B var. B var. B beni alır. B beni alır. Bekle bekle bekle, geldim. Hop. B'cim bekle. Atma. Hayır. Yes. Evet be. Son dakika kaçtım. Ölüyordum az kalsın. Yes yes yes. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kutuları alalım. Ve arkadaşlar istediğiniz oyunu lütfen yorumlara yazınız. Roblox mu çekeyim ya da başka bir şey mi? Dön dön dön. Evet evet, Bibi Bibi öldür Bibi. Evet, devam edelim. Şöyle hemen. Max Max hayır. Max benim için çok sıkıntı olacak. Şöyle hemen bunları alalım. Carl'ın da gerçekten ben bu şeyini beğeniyordum arkadaşlar, kostümünü. Almayı da hatta birkaç defa düşündüm ama sonra vazgeçtim. Çıkar diye falan. Buradasın değil mi? Hop, hop, evet burada. Gel. Tamam. Birinci olduk arkadaşlar. Ve şimdi bir tane daha star hediyesi açacağız. Ne kadar güzel. Süper Ender destansı. Yes ve destansı ne çıkıyor? Ah be, güç puanı. Bakın arkadaşlar star hediyesinde kasmadı. Çünkü neden, az öncekinde bayağı bir olduğu için. Bu 26'dan ne çıkıyor peki? Star hediyesi çıkıyor. Çok iyi, çok iyi. Aa, El Primo ile bir şey varmış. Onu ben yapayım. Ama kesinlikle kaybedeceğim. Çünkü El Primo 16 rütbe yani. Kesin bana yani dünya şöhretli falan adamlar gelir. Çünkü bayağı yüksek. Benim Edgar'ım bile o kadar değil. Bak dedim. Dünya şöhreti var mı? Yok ama yani gerçekten adamlarda kit falan var yani. Ben yenilirim muhakkak. Şöyle anam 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 anam. O alacak değil mi? Bekle. Bekle. Kaç. Kaç. Gel. Hop görüşürüz.
Kaç kaç. Hı. Can kas, can kas, can kas. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, Spike. Pusmuş oraya ya. Hayır. El Primo ile ben zaten oynanacağını hiç sanmıyordum. Çünkü yani dediğim gibi 16 rütbe yani. Ben yine Carl'ımızı seçeyim. Devam edelim arkadaşlar. Bayağıdır video çekmedim. O yüzden çok iyi geliyor bana şu an video çekmek. Özledim ayrıyetten sizi de. Ve bu özlemem hatırına lütfen like ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Paylaşırsanız da ayrı bir mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle gelsen buraya. Aa, Shelly. Öldürme. Hayır hayır hayır. Hayır abi, 11 rütbelik Carl'ım var. Öldüm yani. Gerçekten çok saçma sapan bir şey ya. Gerçekten çok kötü. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu arkadaşlar son turumuz olsun maalesef ki. Çünkü benim yer, yani depolama şeyim 15'e kadar yettiği için sağ olsun. Hayır hayır, öleceğim. Yapma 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 yapma. Son şeyde de ölmem ama bu kadar Carl çok kötü olamaz ama bu ne, eksi 2 yedim. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, kötü bir son yapacağız bu sefer gibi. Kanalıma abone olup videoyu like atarsanız çok sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın ve bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Başka ne oyunların gelmesini istiyorsanız sevinirim. Bu arada banka macerası gerçekten sevilmiş. Onu da yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.